Ankara'ya deniz gelir de sen bana gelmezsin. Adana kar beyaz olur, sen benim olmazsın. Vallahi Ankara'ya denizi bilmem ama kapımın önüne gemi geldi arkadaşlar ama o hala bana gelmedi.
Gel desem gelmezsin.
Ama sizler geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle kolonyamı sıkayım. Bugün çok ulvi bir görevimiz var arkadaşlar. Gerçekten de neyi sevmesek burnumuzda bitiyor. Madene bugün gemi götüreceğiz. Millete kızıyorduk gemi götürüyor, okyanus mu var diye. Şimdi gemiyi bizden istediler. Yalnız bu gemi mi, vapur mu, tekne mi? Bana göre bu şu an her şey olabilir. Çünkü Ankara'dayım ben ve burada deniz yok. Şöyle bakalım neymiş lan bu? Yat. Yatmayacağım <laughs> neyse. Madene yat götürüyoruz arkadaşlar. Kimi tren götürüyor, kimi yat götürüyor. Maden maden değil sanki uzay üssü anası. Dünyayı herhalde madenden yönetiyorlar. Tırımız da çok güzel. Şirketin böyle full paket tırlarından. Haydi bismillah arkadaşlar. Kontağımızı açalım, çalışalım. Tatlıca da çalıştırdık. Şöyle camı da az açalım, hava gelsin. D'yi alıyoruz. Araç otomatik. İmdatımızı da salalım. Böyle tatlı küçük de bir imdatı var. Yavaştan çıkalım. Yük baya geniş. O kadar geniş ki bak. Ağzına sıçtı oranı. Görüyor musun? Bak bak. Hala yıkılmadı lan. O tabelayı Allah koruyor. Ama maden yoluna baya dikkat etmemiz lazım. Hatta buralarda bile dikkat etmemiz lazım. Geminin, vapurun artık çıkıntısı var arkadaşlar. Yani bir yerlere sürtmememiz lazım. Bir de bu pahalı bir şeydir. İnşallah bugün boku yemeyiz. Şunun bir yerine bir şey olsun. Satsak ödeyemeyiz. Güzel güzel de geliyor. Bu dorsenin de böyle arkası dönüyor. Değişik bir dorse. Adam ne yaptı Taner'de, niye geri aldı? Abi yatlara saygı var kardeşim. Hafriyat götürsek geri almaz, üstümüze sürerdi. Şimdi prestijliyiz ya. Herkes bir saygı duyuyor. Dönüşüne bak. Karada gemi yürütüyoruz. Hayırlısıyla gideriz inşallah arkadaşlar. Çay içerseniz çay vereyim ya. Çayı da aldım evden. Güzelce ilerliyoruz. Bir anda kapıma gemi getirdiler. Onu götürüyorum. Evde çayı bile bitiremedim. Böyle şuna takmadan şöyle uzak geçmemiz lazım arkadaşlar. Kenarlar çıkıntılı olduğu için. Yoksa apı yutarız ama şu ana kadar güzel gidiyoruz. Böyle şehir içi fazla kalabalık da değil. İnşallah maden yolda açıktır. Eyvallah, daha nereye geliyorsun? Depeme depeme geliyorlar. Sol aynadan da gemiyi takip ediyorum. Millete takmasın diye şöyle sağa bakalım. Güzel, sıkıntı yok. Eller diller kaynasın diller. Oynuyor oynaya başladık. Umarım ağlaya ağlaya bitmez. Ama güzel ya. Yolda açıksa aynada şunun gelişine bak. Sürekli gözünüz orada olsun arkadaşlar. Yükü çaldırmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle dönersin. Sizler de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyenler var. Cehennemde yanacaklar ben. Bir abone olsanız daha güzel olur. Yolda bir açık böyle. Tırımız da güzel. Arkamızda prestij var. Baya madene şu an daşlı giriyoruz. Hani kum falan getirmiyoruz artık bak. Şuna bak. Saygı duyun lan bana. <laughs> Duymadılar ananı s- Oha! O da küçük şey götürüyor. Küçük tekne mi artık, vapur mu neyse ben anlamıyorum. Bizimki neydi? Yastık mı yorgan? Ha, yatmış bizimki, tamam. Biz yat götürüyoruz, o da küçük yat götürüyor herhalde. Nasıl diller?
Bir yerlere takmazsak hafriyat gibi rahat gidemiyoruz bunda. Allah! Bir yere bu sürtebilir. Aman arkadaşlar, fıytay mıytay da bir yanımızı yıytay, şuna bak. Traktöre de selam olsun. Ama bize saygı duyarlar inşallah. Yani şöyle bir şey götürüyoruz. Bana yol vermeleri lazım. Gerçi vermeseler de olur. Yollar bize tahsis kardeşim. Beni daraltmayın ama burada. Beni daraltırsanız benim çıkıntım size ananı... Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Abi şöyle büyük görünce tırın da kalktı. Herkes bir artistlendi. Yapıştı. Alıştım lan ben bunu sürmeye. Valla şu ana kadar hiçbir yere takmadık. Derdin nedir söylemiyor. Lan bana mı? Geç artık. Bak şu an sahilde uyanabiliriz. Sana hep kızıyordum. Ama şimdi sahilde uyansak güzel olur. Arkamızda gemi var. Yat var daha doğrusu. Bas lan bas. Küçüğüm çekil ezileceğim. Çayımdan da bir yudum alayım. Gerçi şu an benim espresso, chocolate, mokka falan içmem lazım. Arkamda yat var ama çay içiyorum. Gerçi ne demişler kardeşim? Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Ananı milletin yatı beni geldi. Ama burada ne oluyor? O adam niye tersten gidip ona kafa attı? Ben de arkasından gitme suretinde bulundum. Manyağa bak, gitti adama kafa attı durduk yere. Önüme geçecekse de geçsin, ben maksat yolu açayım yani. Sağa gireceksen gir. Bak buradaki mantıktır arkadaşlar. Benim yerimde başka biri olsa şuraya kadar ilerler. Ama buraya gidemediği için burada gitmez. Sıkışır falan. Ben şu an sıkıştırmıyorum ortada da bu mal, bu geri zekalı ya. Senin beynin içindeki lobu bu kadar da mal olmaz lan, bizim gemi takacakla bir yerlere. Harbi malmış yani. Yol verdim, o da yaramadı. Geminin ne yaptık? Geminin anasını sürttü. Neyse bir şey olmaz, o lokal böyle halleder. Şuradan da sola rahatça döneriz inşallah. Bayağı bir genişten almam lazım. Şöyle Allahu Ekber dağlarından itibaren genişten alırsak. Bakalım. Sıkıntı yok. Yapıyoruz bu sporu. Ee, biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Bas kardeşim. Adam harbiden de bastı yani, sözümü bayağı iyi dinledi. Ben de sollasam mı ama biz çok genişiz ya. Ne yaptı gitti herifin önüne, senin ananı Allah cezanı vermesin. Baba adama salça oldu bak. Lan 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 lan. Sen de gemilisin gerizekalı, nereye geliyor? Gemilinin gemiliye saygısı olması lazım. Yok. Puh. Neyse moral bozmaya gerek yok. Hadi hadi halay arkadaşlar hadi. Sen ne yapıyorsun orada ya? Duramazdım, kusura bakma, yol vereyim diyeceğim ama hızımı almışım yani. Hadi arkadaşlar. Aşiret düğününe gitmişimdir lan. Oo, aman aman aman. Vallahi bas lan bas. Toz değil gemidir baba. Arkamıza geliyor mu? Geliyor. Artık alıştığım için bunda paldır güldür sürebiliyorum. Bu biraz tuhaf oldu. otuz bir çek. Şu daha iyi, şu iyi. Çayımdan son yudumu da alayım. Öndeki yanlıyor. Öndeki gaza geldi. Yan yan virajda koptu kaçlar. Yanla.
Ananı s**. Ne oluyor lan? Yol açık. Hani hiçbir derdimiz yok. Güzel güzel gidiyoruz. Ama bu sefer de paranormal olaylar oluyor. Yani başıma her şey gelebiliyor. Gökten kafama uçak bile düşebilir. Kirkenes yolunda hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olabiliyor. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Niye gitmiyor buraya? Önde ne var? Neyi bekliyorsun? Sen ne yapıyorsun? Niye beşle gidiyor? Kırmızı halı serelim. Beyefendi lütfen buyurun. Ah tiplere bak. Piçe bak. İki ileri bir geri gidiyor. Dünyadan uzak. Hadi bakayım. Hayat geçiyor perde perde, doydum artık bana müsaade. Şöyle takmadan arkadaşlar millete yapıyoruz bu sporu. Ya istediği kadar kalın olsun, rahatlıkla şey yap götürürüz yani. Yük istediği kadar geniş olsun. Şimdi diyecekler imdat diyor, kalın seviyor. bin sekiz yüz yetmiş ikiden beri güvenli taşımacılık, imdat nakliyat sizlerle. Gerçi o zamanlar yol yoktu galiba. Dedeme anlatır. Dedem bir arayıp soralım lan, o yıllarda yol var mıymış acaba? Dedem nerede? Anında dedem. Çalıyor arkadaşlar. Umarım açar.
Ne var lan?
Dede merhaba, nasılsın?
Sen arabadan iyiydim gerizekalı, tuvaletteyim ben, söyle ne var?
Tuvalette misin? İyi söyleyeyim dede, sana bir şey soracağım.
E sor bakayım. Sıçarsak inşallah Allah izniyle kabız olmuşum da biraz.
Dede sonra arayayım istersen.
Sor sor gerizekalı.
Soruyorum dede, bin sekiz yüz yetmiş ikide yol var mıydı? Sen bilirsin o zamanlar.
Kardeşim bin sekiz yüz yetmiş iki yol yoktu o zamanlar, dağlarda tepelerde bayır tarlasında okula gidiyorduk. Oh, sıçtım galiba ben.
Anladım dede, hadi bay bay. Kokusu buraya kadar geldi lan, keşke aramayaydık. Hocam bas. Bas lan bas. Ananı s- Adam boş yolda piyasa yapıyor herhalde. Bas lan işte. Bas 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 bas. Lan bas. En keyifli yerinin içine sıçtın ya. Bir de boş gidiyor. Niye orada basmadın? Ah şimdi de trafik durdu. Ya ne var önde? Madenin girişine kadar trafik var deme bana. Bakıyoruz şöyle. Bir de diyordum yol boş yol boş diyor. Hay ben bu şom ağzımı s- şuradaki ortama bak. Bu arkadaş çıkamıyor. Arkadakiler isyan ediyor. Ama sen niye çıkamıyorsun? Bu o kadar ağır bir şey mi? Bir yere de takılmamış. Ve dorseyi iptal etti. Hadi hocam devam et. Kendi de gitti. İşte bu kadar gururlu olmak lazım. Sen gel. Trenle arkadaş geliyor. İnşallah çıkar da aşağılar da bayağı kalabalık. Biz madene nah gireceğiz gibi.
Two thousand years later.
Yol yavaştan ilerleyecek inşallah. Allah'ın izniyle gideceğiz. Eyvallah Osman, eyvallah. Allah razı olsun. Haydi bakayım. Tabii yaşlandım kardeşim. iki bin yıl sonra açıldı. Niye gitmiyorsun bacısı?
Allah belanı versin. Lan yürüsene. Adam yetmiyor ya.
Sen niye gitmiyorsun ama neyi bekliyorsun? Yürü. Dünyaya yol veriyor. Gelene geçene yol veriyor. Ay sen tırla taktığın egzozu senin g***e sokayım. Bağırta bağırta s- lan yürü lan. Yeni gitti ya. Bunu istiyormuş demek ki. Fantazi. Bizim tır da bozuldu. Tır bozulma siker. Lan çalış lan. Ha çalıştı. Devam hocam. Ya sen neyi bekliyorsun? Öndeki yürü. Bak şimdi senin de egzozuna aynı şeyi uygulayacağım. Yürü lan. Ama bak. <laughs> Gelene geçene yol veriyorlar ya. Allah cezanı vermesin. Gemime dokunma, ağzına sıçarım seni. Gidiyoruz inşallah.
Güzelsin, ayın doğuşundan daha güzelsin. Gitme be güzelim, beni üzersin.
Öndekinin rahatlık seviyesini adam o kadar rahat gidiyor ki ben anlayamadım ya. Herif beşle gidiyor. Bu ön gene niye tıkandı? Karşıdan gelenlere yol veriyorlar. Verin hocam. Karşıda bitti sayılır zaten. Sen de geç Afriyatçı. Şunun duruşuna bak. Afriyatçı selamlar. Şuradan da Allah'ın izniyle takmadan dönersek Bismillahirrahmanirrahim. Sürtüyorum bir yere, sürtmüyor. Gayet güzel. Gemi taşımak bizim işimiz. Ön taraf niye durdu? Aşağıda mı tıkalı? Aşağıda tıkalı. Vay kodumun adamlarına bak hele la. Püh. Bu yol niye gitmiyor? Yolun gitmeme kaynağı ne acaba? Sıkıntı da yok. Herkes birbirine güzelce yol veriyor. Ama vermenin ucunu fazla kaçırmamak lazım. Yani fazla verirseniz kilit sistemi oluyor. Seri seri ilerleyelim. Hocam yürü. Lan yürü, öndeki yürü lan. Senin gaz pedalını s- Bu arkadan biz de fişekledik baya. İlerliyoruz inşallah. O ne yaptı? Biri beş yüze çıkıyor aşağıda. Neyse çıktı kardeşim, sıkıntı yok. Sürtüyor mu o? Ne yapıyor? Anasını s*** geminin lan. Piçe bak. Gemiye sürttürüp geçti. Ha beş yüzde gelen de buydu. Adamın zaten küçücük dorsesi var. Adam hızlılar lan ya. Sen ne yaptın? İçime bile girmiş. Geç hocam sen de geç. Bana yaklaşmadan geç. Bana yaklaşmayın. Oraya ilerliyormuş. Şuna ben yol vereyim. Adam baya tepeye kadar çıkmış. Gel. Gel de sen buradan dönersen ben tüm Ankara s**. Sen buradan dönemeyeceksin, takılacaksın. Dönecek mi bakalım? Senin fizik hocanı böyle mi öğrettiler sana? Allah cezanı ver. Geniş alma huyu yok herifin. Sen daha buradan da dönemeyeceksin lan. Gel lan. Durdu bekliyor. Morali bozuldu beyefendinin lan. Dön artık dön. Sana yol veren kafamı s- dön artık lan. Ana. Dön de git daha ne yapayım ben senin için? Aşağı mı uçuyor? Ya şöyle bir dönüş mü var? Niye beyninizi çıkarıp giriyorsunuz buraya? Ben anlamıyorum. Neren takıldı senin? Bir yerinde takılmadı. Gaza basıp dönmen gerekiyor şu an. Dorsesini iptal etti. Ne gerek vardı böyle bir şey? Kendi de ben kafayı yiyeceğim. En iyisi müzik aç.
Şeytana uydum.
Ya hak, şöyle gideceksin işte ya.
Seni öyle arasaydım ben seni.
Heh, çok gittik amına. Şuradan çıkan adamı da s***, bu yolda s***, kendimi de s***. iki bin yılda geçemedik şurayı ya. Bak ikisi çakışacak şimdi. Çakışmadılar ama bu adam da şimdi oradan geçemeyecek. Bak tiplere bak tiplere. Allah Allah. Lastik girecek adama, lastik girecek. Ne yapıyor? Şu bassa döner bu arada. Hocam azıcık sağa kırıp döneceksin. Şuradan gidersin ya. Vallahi ağlayacağım. Kendilerini yok ediyorlar. İyi, en azından onu yapıyorlar. Ne diyeyim? Ama biz hala niye gidemiyoruz? Öndeki git. Ben de şu aşağı bir bakayım. Yol vereyim mi vermeyeyim mi? Bura fazla tıkalı mı? Değil abi. Orada üç dört kişi bekliyor. Ben de yapıştırayım. S**eyim tabelanızı da yolunuzu da. Gene durduk. Yani gene durduk. Geç hocam. Allah belamı verdi benim burada. Bak a**ına koyacağım. Git lan, gemi değil mi lan zaten? Ah, geminin hakkını veriyoruz arkadaşlar. Denizde gemiyle piyasa yaptık. Boşuna mı gemi aldık? Orada bir gemi daha var. Gel kapışalım gel. Gel gel kapışalım. Hadi üç kornada kalkıyoruz. Hadi gel. Hadi gel. Geçtim ki ben seni. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye gemi almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gemisiz karşı imdatsız kalmayın. Bay bay. Karadeniz'de gemin battı amına.